Kocam Serdar, köydeki ailesini ziyaret etmek için birkaç günlüğüne gitmişti. İşlerinin yoğunluğundan dolayı bana pek fazla zaman ayıramıyordu. Bu yüzden köy ziyaretine yalnız gitmesi gerektiğini söylemişti. Ben de yalnız kalmayı dert etmeyeceğimi söyleyerek onu uğurlamıştım. Ancak içten içe onun yokluğu evdeki yalnızlığımı daha da belirgin hale getirmişti. O sabah mutfağa geçtiğimde su borusunun hafifçe sızdırdığını fark ettim. Çaresizce birkaç havlu koyarak idare etmeye çalıştım ama iş büyüyordu. Serdar'ı arayıp durumu anlattığımda bana, "Hakan diye bir tamirci var. Komşularımız da hep ondan yardım alıyor. Ara, hemen gelir," dedi. Hakan'ı aradım. Sesinden sakin birine benzediği anlaşılıyordu. "Hemen geliyorum abla," dediğinde onun nasıl biri olduğunu merak etmiştim. Yaklaşık yarım saat sonra kapı zili çaldı. Kapıyı açtığımda karşımdaki adam beklediğimden farklı biriydi. Uzun boylu, kararlı bakışları olan güler yüzlü bir adamdı. Üzerinde iş kıyafetleri vardı. Koluna astığı küçük bir çanta ve elindeki aletlerle içeri girdi. "Eylül Hanım, boruların yerini gösterin bakalım," dedi sıcak bir sesle. Hakan işe koyulmuştu. Boruları sökmek, arızayı tamir etmek için uğraşıyordu. Arada sohbet ediyorduk. Komşulardan, işinden ve küçük esprilerden bahsediyordu. Onun bu rahat tavırları evdeki sessizliği dolduruyordu. Bir süre sonra tamir işleri bitmiş gibi görünüyordu. Ancak Hakan'ın çıkmadan önce lavabonun altındaki başka bir bağlantıyı kontrol etmek istediğini söyledi. "İsterseniz suyu bir açıp kontrol edelim, emin olalım," dedi. Onun bu titizliği hoşuma gitmişti. Tamir sırasında eğilmiş halde boruları kontrol ederken bir anlık bir sessizlik oldu. O sırada gözüm onun geniş omuzlarına ve sakince çalışan ellerine takılmıştı. Ne düşündüğümü anlamadığım bir şekilde bakışlarım bir süre onda kalmıştı. Hakan birden doğrulup bana döndü. "Suyun basıncı artık normal," dediğinde yüzümde bir gülümseme oluşmuştu. O ise biraz şaşkın ama meraklı bir ifadeyle bana bakıyordu. "Teşekkür ederim Hakan," dedim. "Eline sağlık." O sırada gözlerimiz kesişti. Aramızdaki bu sessizlikte zaman durmuş gibiydi. Hakan'ın yüzünde hafif bir tereddüt vardı. Ama bir yandan da bir şey söylemek ister gibi görünüyordu. "Bir şey yanlış mı?" diye sordum. Ama sesimde garip bir tını vardı. "Hayır, yanlış bir şey yok," dedi yavaşça. Ama gözleri söylediklerinden çok daha fazlasını anlatıyordu.
O an sınırların belirsizleştiği bir noktaya gelmiştik. Ben geri çekilmek yerine birkaç adım daha yaklaştım. Yakınlık her şeyi değiştirdi. Hakan tam çıkmak üzereyken durup bana baktı. "Eylül Hanım," dedi. Sesi kısılmış bir halde. "Bu bir hata olur mu?" Ne düşündüğümü bilemeden, belki ama bazen hatalar da yapılmalı, dedim. O anda aramızdaki tüm mesafe kayboldu. Onun yaklaşmasıyla kendimi beklenmedik bir sıcaklığın içinde buldum. İlk dokunuşu uzun zamandır hissetmediğim bir yakınlığın başlangıcı gibiydi. Gece ilerledikçe Hakan'la paylaştığımız bu anın yoğunluğu arttı. Evdeki her köşe bir sır gibi bu geceye tanıklık ediyordu. Her adımı nazik ama kararlıydı. Serdar'la paylaştığımız yatak bile bu gecenin ağırlığını ve yasaklığını içinde saklıyordu. Sabah olduğunda Hakan sessizce hazırlanıp gitmek üzere kapıya doğru yürüdü. "Bu geceyi unutmayacağım," dedi. Ama sesinde bir pişmanlık da vardı. Ben ise sadece başımı salladım. "Bunu kimse bilmemeli," dedim. Kendi yalnızlığımı doldurmak için yaptığım bu hata içimde karmaşık bir iz bırakmıştı. Serdar geri döndüğünde her şey normalmiş gibi davranacaktım. Ama o geceyi asla unutamayacağımı biliyordum.